Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl dünya koyabilirsiniz. Mesela ben bundan sıkıldım falan diyorsunuz. Şey koyayım diyorsunuz mesela. Parkur haritası. Burada görüyorsunuz. Dünyalar diyorsunuz. Yanlış girdim galiba. Ay yok. Yanlış değil. Dünyalar diyorsunuz. Buradan dosyalar diyorsunuz. Sonra bu gelebilir arkadaşlar yani. Sonra bu dosyalar farklı dosya galiba. Buradan yükle klasör. Hop, gördüğünüz gibi. Buradan belgeler. Sonra buradan bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Buraya yüzde app data yazarsınız. Hemen çıkacak Minecraft. Servis'i tıklıyorsunuz. Bakın. Servis gördüğünüz gibi servis yazıyor. Sonra buradan bir tane harita seçin. Sizin haritanız varsa tabii ki. Böyle open. Tıklıyorsunuz. Gidiyor. Sürümünü bu arada neyse onu yapın. Yükleniyor bu. Bu yükleniyor şu an arkadaşlar. Hemen gelin. Kurduktan sonra arkadaşlar buraya başlat diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bu başlıyor da 83 dakika bende. Başladıktan sonra tamam kurun diyorsunuz. Bu kadar basitti. Görüşürüz.